1 Ekim Dünya Gaucher Günü için bir araya geldiğimiz, bir yandan da Covid pandemisi gibi zorlu bir süreçle baş etmeye çalıştığımız günlerde öncelikle hepinize sağlık diliyor. Bu zor günleri de birlikte iyi bir şekilde atlatmamızı diliyorum. Gaucher hastalığı bir kalıtsal metabolik hastalıktır. Lizozomal depo hastalığı grubundan bir hastalıktır. Glukoserebrosidaz isimli bir enzimin eksikliği nedeniyle ortaya çıkan bir hastalıktır. Bu enzim eksikliğine neden olan da bir gendir. Bu gendeki mutasyonlar, yani değişiklikler enzimin hiç veya gereğinden çok daha az yapılmasına neden olur. Bunu az yapılan enzim nedeniyle de birçok organda birikim olur. Sık görülen bir kalıtsal metabolik hastalıktır.